Lay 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 lay. O puslu caddelerde hayat devam ediyor demiştim ya hani ben kardeşlerimle. Bittin sen o besteyle, kalmadın ki hiç bende. Şimdi aç kulağını da iyi dinle. Besteler yaptığım o değersiz kahpe var ya, unuttum onu artık çok zor olsa da. İçerdim her gün bira, vururdum ben dumana, sonra olurdu ya hep kafam bir dünya. En güzel yıllarımı harcadım ben uğrunda, bağlanmıştım yani taparcasına. Sen ellere gitmiştin, beni de mahvetmiştin, hayatımı yıkıp da ezip geçmiştin. Sendin oysa başrolü, her sahne ise kötü, ben yanarken gün etmiştin ya gününü. Sandın yedin ömrümü, benim yarın dünümü, ben olmadan o çocuk sadece ölü. Senin yazdığın film vizyona giremedi, bu çocuk seninle birlikte ölmedi. Var artık yeni biri, daha büyük sevgisi, cennetin fragmanı sanki gözleri. Hayatım yıkılmışken, bu çocuk bir enkazken, bir gün bile olsun yüzü hiç gülmeden. Yaşarken çıkıverdi, hayat değişiverdi, o sanki bana Allah'ın bir mucizesiydi. Şimdi çok mutluyum ben, çıktın sen bu kalbimden, kurtuldum senin verdiğin eziyetten. Bu gönlün tek sahibi, o güzel gözlü şimdi, çekti yüreğim artık sana siktiri. Duydum perişanmışsın, sahipsiz de kalmışsın, yaptıkların içinde çok pişmanmışsın. Bak sırada sen varsın, yüreğin kan ağlasın, veterinere git de tasmanı taksın. Şimdi bekle köşede, dal orada hayallere, bakın dur vitrindeki gelinliklere. Yol verdim geçmişime, çizik attım her şeye, otur ağla öylece kendi haline. Beni istemeyen o kör olası anana, arkamdan kötü konuşan dostlarına, lafına inandığın o arkadaşlarına, selam söyle hepsinin korumamına.
Bir Sakarya Spor'um, bir de güzel gözümle, hayat bana güzel artık bundan böyle. Bakıyorum keyfime, sevgilimle el ele, bundan böyle tüm bestelerim kardeşlerime. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay.